Ya almasana, ben de sen salamını alırım.
Çetin.
Ama ya.
Aa, Çetin ne yapıyorsun?
Alırım.
Çocuğum. Rahat bırak. Yapma çocuğum. Çetin.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın.
Aşkım sen hazırlanmamışsın, geç kalacaksın.
Hayatım bir günaydın yok mu?
Peki. Günaydın. Ah, Metin buraya gel, yumurta bitmedi. Çocuğum. Aa, kime konuşuyorum ya? Bana bakın, dişlerinizi düzgün fırçalayın. Ay neyse yemişler bari.
Ben kahvaltımı bitirdim.
Bitti mi canım? Afiyet olsun. Hayatım, sen hasta olmadığına eminsin değil mi?
Hı.
Geç kalacaksın o bakımdan.
İşi bıraktım ben.
Ne yaptın sen? Nasıl? Ya bir dakika, ne zaman bıraktın işi?
Bugün itibariyle.
Yani yeni bir iş bulup bıraktın değil mi?
Hayatım insan yani böyle sevmediği işte çalışmamalı diyen sendin değil mi?
Ha. Evet bendim. Neyse canım. Yani sonuçta akıllısın, çalışkansın. Sana iş mi yok değil mi? Hatta var. Var. Yeliz haber vermişti. Çok iyi bir mümessillik varmış. Maaşı çok iyiymiş. Sağlık sigortası yapıyorlarmış.
Hayatım ben o işe geri dönmek istemiyorum.
Yani tabii sen bilirsin ama araba falan veriyorlarmış. Bir daha bir düşün istersen.
Bir daha düşündüm. Benim hayalimde başka bir şey var. Ben onu yapacağım hayatım.
Hayalindeki işi. Peki. Hayalindeki işi bulana kadar böyle para kazanacağın bir iş yapmayı da düşünür müsün arada hayatım? Hani malum ev kirası, faturalar, çocukların giderleri, Meleğin de giderleri eklendi. Böyle gider tarafımız böyle Dede Korkut destanı gibi böyle büyüdükçe gelir tablosu şu an itibariyle bomboş.
Hayatım, iyi kötü birikmiş biraz paramız var değil mi? Yani bir süre idare ederiz.
Ha.
Beni destekleyeceğini düşünüyordum Elif.
Desteklerim yani. Tabii ki ben her zaman...
<laughs> Biliyordum bunu. Canım karım benim. Benim güzel kızım ne yapıyormuş burada? Oynuyor muymuş burada? Oy gel biz seninle içeride biraz oynayalım mı? Gel babayla biraz yatalım biz.
Ne yapıyorsunuz siz orada? Allah aşkına.
Savaş çıktı. Un savaşı.
Aa, dur, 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 dur. Hayır, hayır. Tam savaş çıkacaktı. Baba müdahale etti. Ne yaptı? Barış görüşmeleri başladı. Şimdi de barış içinde hamur yoğuruyoruz değil mi arkadaşlar? Hadi bakayım. Çetin elini koy bakalım şuraya.
Bravo Ömer. Sana diyecek lafım yok gerçekten. Ya sabah şu mutfağın her tarafını temizledim. Çamaşır sularıyla ovdum ve hale bak. Çocuğum beni sinirlendirme, dön önüne.
Hayatım biraz abartmıyor musun? Yani altı üstü un işte. Ben 5 dakikada temizlerim. Sen hiç merak etme.
Anne bak tavşan yaptım.
Ha, çok çok güzel olmuş. Onu pişirir akşam yersin çocuğum.
Hayır, hiç kimseye yedirmem. O benim tavşanım. Adı Boncuk.
Boncuk mu? Ha tamam yeme canım, cebine koy, cebinde sakla. Ne diyeyim şimdi ben yani, anlamadım ki. Bana bakın. Hepiniz bana dönün. Ben Macide teyzeye yardıma gidiyorum. Döndüğümde şu anda ne yapıyorsanız artık pasta mı, börek mi, kek mi her neyse onu bitirmiş olacaksınız. Ve bu mutfak, yerler, tezgahlar, her yer pırıl pırıl olacak. Anlaşıldı mı? Duymuyorum.
Anlaştık.
Ha, aferin. Ben geldim. Bu Macide teyze var ya, iki tane mobilyanın yerini değiştireceğim dedi. Bütün evi değiştirtti bana. Canım çıktı ha. Neredesiniz? Aa. Tebrik ederim. Çocuklar nerede?
Babalarının yaptığı pizzayı yedikten sonra odalarına çekildiler.
O hamur pizza için miydi? Ömer sana inanmıyorum. Hem yemek hazırlamaktan hem sofra kurmaktan kurtardın beni. Süpersin.
Bu güzel pizza da benim güzel karım için.
İnanmıyorum. Bana pizza mı yaptın? Ay çok güzel kokuyor ve çok güzel görünüyor. Dur tamam. Peçete. Ah, çok güzel. Ellerine sağlık.
Hayalimdeki işi yapmama fırsat tanıdığın için teşekkür ederim sana bir tane.
Nasıl yani? Hayalindeki işi mi buldun? Ömer?
Evet. Hem yaratıcılığımı gösterebileceğim, hem böyle kalabalık ofise kapanmak zorunda olmadığım, hem de kendi kendimin patronu olacağım bir iş.
Ay ne olur şurayı çok merak ettim.
Şu anda onu yiyorsun.
Hı?
Pizzacı açacağım. Bahse girerim, aklının ucundan bile geçmemişti.
Evet. Aklımın ucundan geçmedi. Pizza.
Evet.
İşletmeci olacaksın.
Evet. Ya ben bunu daha önce niye düşünmedim ya? Bu girişimcilik ruhu bize aileden geliyor. Hatırlarsın, Osman amcam da sıfırdan iş kurmuştu.
Osman amcan.
Evet.
Yılbaşında bizden borç alan amcan.
Ha evet. Ya haciz memuru televizyonu götürünce çocuklar çok üzülmüşler. O da mecbur kalmış bizden borç almaya. Neyse onu boş ver. Şimdi ben böyle geniş, bahçeli bir yer istiyorum.
Ailelere, özellikle çocuklu ailelere yönelik olsun. Yani böyle geldiklerinde ferah, rahat edecekler, havadar bir yer olsun istiyorum. Bir de böyle menüleri büyük ama fiyatları küçük bir yer olsun. Ha? Tıpkı bizim de bir şeyler yemek için aradığımız yerler gibi.
Evet. Bizim her zaman aradığımız ama hiçbir zaman bulamadığımız bir yer.
Evet.
Yani nedense kimsenin yapmadığı bir yer değil mi?
Evet. Ben kimsenin yapmadığı bir şeyi düşünüyorum zaten. Ben yapacağım. Ya her şey çok güzel olacak. İçimde tam öyle bir his var. Ne düşünüyorsun hayatım?
Evet. Güzel fikir.
Evet.
Yani uygulamaya da geçerse.
Orası kolay. Bak göreceksin her şey çok güzel olacak.
Metin, hadi çocuğum çamaşırları makineye atacağım. Gel. Hah. Hay Allah'ım, pizza yapmak sizin neyinize ben anlamadım ki. Aa, buraya gel, ödev yapacaksın, bırak oyunu. Bu işte bitti. Hadi çocuğum, hadi. Vallahi aklım Zeliş'te ya. Ay ne yapar, ne eder orada tek başına. Ay Allah'ım ya. Ay.
Pizzacının ismini düşündüm sen yokken. Ömer'in yeri. Çok mu klasik olur ya?
Yani.
Bir de logo yapmamız lazım. Yeşil ve mavi renkleri düşünüyorum logo için. Sen ne dersin? <laughs> Logo mühim tabii. Yani ilanları falan da bastıracağım ya. Bizim çocuklar sokakta dağıtırlar diye düşünüyorum ha.
Ömerciğim önce dükkanını bulsan. Yani böyle şeyler sıralı giderse doğru. Bu benim fikrim. Yani umarım her şey istediğin gibi olur.
Her şey çok güzel olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.